Bir attım. Hilelere bir ve üç atıyoruz. Yes.
Daha kafayı
Uy, direkt abi koşarak kafa attı bana.
Yapma.
Koşarak kafa attı. Sen de yat bakalım kardeş. Ne kadar hile mi lan bu?
Hile gibi aynen.
Ama bunda bir şey var ha. Vallahi bir
Yok ben.
İçinde hile var ha. Bir şey diyeyim mi aslında uzak oynarsak bunları alırız. Ben oynayacağım abi. Oğlum yakın çatışmıyor. Adamlar U M P ile kafa direkt. Bak bu da kafa vuruyor bana.
İn oradan, in oradan, in oradan.
First blood.
Aga be. Hile hile.
Oğlum bunlar hepsi açmıyor. Nasıl hakim?
Hadi hile hile.
Hepsi kafa vuruyor. Hepsi hepsi.
Double kill.
Sen dördünü al on bin elmas. Şaka yapmıyorum.
Aşağı in aşağı in. on bin elmas. Abi alırsa.
Tamam alırsa on bin elmas. Vermeyen gay olsun.
Abi.
Ya sen al, ben sana var ya. Ya sen ne vereyim ki ben sana?
Evet. Lan ver. on bin elmas.
Oğlum kendimi kendimi vereceğim.
Tamam güzel güzel birini aldın, tamam tamam tamam. Oğlum adamlar kafanı çıkardığın gibi vuracak.
Geldi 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 geldi.
Helal.
Triple kill.
Aga on bin elmas gidiyor. Salvador.
Ne on bir?
Uyu kafamıza, kafamın üstünden geçti lan mermi.
Ya var bir şey bunlarda.
Oo!
vallahi bir düşürdü mü? Kafa vurdu.
O kafa yedi.
Ripe alın, ripe alın. Bunlar bastı ripe. Akif sana herhalde.
Aradım onları.
Kaç kişiler?
Canları az. iki iki.
Neredeler tam yerinde?
Blood.
Desteğe ihtiyacım var.
Bir gitti.
Kafa yedi.
Helal. Nerede adam? Aa, arkadan gelmiş, arkadan gelmiş. Dört eleman hile açar mı ya? Adam bir tane açar, iki tane açar, üç tane açar, dört tane adam hile açar mı?
Sıkıntı yok.
yüz yedi helal.
Düştü.
<laughs> Ne kadar sinirlenmiş.
Nerede?
Burada burada.
Yumruk alalım. Hadi lütfen lütfen.
Kardeşim selamünaleyküm. Kafayı yedin canına az. Bunlara bir bese çekelim. Sınırsız hızda bunlara bir ayar çek ayar çekmemiz lazım arkada bir ayar lazım. Bunlar hak etti, hak etti buna. Çağıralım bunları, bulalım bak. Bu V S'yi hak direkt direkt kafa atıyor eleman. Bu hile açan kendisi.
Yo, Morocco.
Where are you from?
Bu net hile bu, bu Arap gibi şekle bak, tipe bak, oynak mı oynak bu kesin hile.
Kafa keseceğim. Benim kafa keseceğim.
Morocco.
Bu net hile oğlum bu.
Morocco.
Çap.
Okay, come V C come.
Bu arkadaşlar bunlar hak etmiyor hesabımızda. İlk hilelere karşı mücadele. Soldado, Arko. Bunlar net hile. Net hile açılmış hesaplar. Ciddi misin diyor. dört vs iki yazdı. İki tane P C var karşıda şu an. Soldado ile o Çinli arkadaş. He, Soldado ile bu Çin.
Oğlum. Bu.
Kafamı gösterdi. Evet.
Ya. Direkt hile.
Direkt mi kafa attı?
Direkt direkt duvarın içlerinden böyle değişik şeyler.
Harekette mi yapıyorlar? Biri evde lan.
Kafa yedi. Bir daha kafa yedi.
Yattı biri. Geri çık, geri çık, geri çık. Geleceğim hemen. Burada bekle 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 bekle. Açık verme, direkt kafa atıyor.
Tamam.
Diğeri duvarın arkasında solunda. Dikkat et.
Sağa geçti.
Bırak üstümüze gelsin ara git. Adam nasıl uçtu geldi buraya bu kadar. Birisi de burada.
Oha! Beni de öyle.
Sağdan iki hile. Baba ben hiç yerimi göstermedim. Bakalım bilebilecekler mi buradayım diye. Bekle Akif. Arkanı kolluyorum.
Beni görmüş ki. Beni görmüş bana geliyor.
Düştü biri, düştü düştü.
Kafa yedi, o giden kaldı.
Kaldır. Tamam bekle. Bekle bekle bekle. Bunu kaldırmış şey.
First blood.
Arkalıyor, burada mı geldi? Bu da attı.
Lal arkasında.
Tamam biliyorum yerini. Hilelere bir vs üç atmaya çalış. Kır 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 kır.
Triple kill.
Ha, hilelere bir ve üç. Uy direkt abi koşarak kafa attı bana.
Yapma.
Koşarak kafa attı. Böyle bir kafa atışı yok.
Abi.
Hareket çekiyor. Diğeri de burada yani.
First blood.
Çok <laughs> Hayır bunlar kafayı yemiş sinirden. Bunları al benden.
Allah.
Canımı çıkardılar orada. Yedi ceddime girdiler. Açık vermeyelim. Hiç iş, açık denemeyelim yani, anladın? Bura üstümüze bassınlar, öyle bekleyelim. Gel çapraza. Aha biri. Bu hileyi atmış herhalde.
Sağda bak.
Heh. Tamam gel buna basalım. Kaldırıyor, kaldırmasın, gel gel.
Arka geldi, arka geldi, arka geldi, gördüm. Yattı.
Helal. Diğeri burada.
First blood.
Biri gitti. Diğerinin canı yoktu. Ne yaptı bu? Uçma falan mı açtı?
Hadi bu hile kaldı. Hilesi
Dur dur bu hile ki buna yavaş oyna.
Vurayım mı?
Adam hile diyorum, yavaş oyna diyorum. Adam parçalıyor lan.
Mavi duvarın arkasında. Çıktı oradan. Drop'a doğru gidiyor. Drop'ta şu an.
Seni alamaz mı? Alamam.
Önüne çıkacak. Döndü tekrar. Bilmiyorum.
Double kill.
Ya soldado. Sen sen hile misin? Sen hilesi açan.
Direkt bu kapıya gitmem ya.
Bu sinirlenmiş ya, direkt bana geliyor.
Tek. Arkadan gelen
Soldado üç takip soldado.
burada var. Tek var burada. Vurdum ona, canı bir. Benimkinin canı bir.
Giriyorsun ki.
Yanındayım yanındayım. Direkt kapıda var.
First blood.
Double kill.
Kız mı kaldı? Bu da hile.
Triple kill.
Hadi bakalım. He? Siz mi be hile açan? He? Bu da tekrar güzel bir bir ve tehlikeli adamlar. Akif'in kafası uçuyor, benim kafalar yerde. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. İki kişiyiz. İki tane de P C var karşıda. Bence bomba alsana bomba. Ciddi söylüyorum, bomba al, bomba atalım. Uzak. Yerimi nereden biliyorsun abi?
Sana geliyor geliyor. Geldi. Duvardan geçti.
Lanet hileler yine yapacaklarını yaptılar. Ama ben iyi kafalarına vurduğumu düşünüyorum. Gerçekten kafalarına iyi vurdum. Ama başaramadık.
Başaramadık abi. Neyi başaramadın?
İyi vurduk ama başaramadık. Videoyu da bu maçla beraber sonlandırdık. Diğer videolardan haberdar olmak için kanala abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere, hepiniz Allah'a emanetsiniz.